Evet arkadaşlar, şu anda Su Perisi Otel Restoran yerine geldim. Bir bakayım şöyle buradaki manzaralar nasıl? Şöyle yemyeşil. Kemalpaşa'dayım. Şöyle bir gireyim bakalım. Evet, Su Perisi Restoran, Otel. Şöyle zanneden köpekleri var. Evet. Ne haber? Ha? Nasılsınız? Oo, iki oldu. Maşallah maşallah. Evet, bir tane daha var içeride. O çıkmadı. Evet. Yeşillik bir yer. Olduğu yer. Yağan yağmurlardan sonra bayağı bir su kuvvetli akıyor. Su Perisi Oteli'nin bahçesindeyim. Evet. İleride ne var? Tabii ki bilmiyorum. Bir bakayım.
Merhaba. Senin adın ne bakayım? He? Ne kadar da güzel kedi maşallah. Evet, sizleri tanıyalım.
Otel misafiri.
Siz
Ben emekliyim, burada yaşıyorum.
burada yaşıyorsunuz. Evet.
Ben de emekli Celil Demir.
Benim kayınbiraderim oluyor. Buraları gezdiriyor beni. Ben de Doğa Tutkunu İsa Çamalan, Denizliyim.